Merhaba değerli yatırımcılar. Sabah yayınladığımız videoda hatırlarsanız altında ters omuz baş omuz formasyonu oluştuğunu ve burada aslında bir kup formasyonun oluştuğunu, iç içe aslında iki tane fincan formasyonu diyeceğimiz formasyonun oluştuğunu analizlemiştik. Ve hedefte 1227 seviyelerini analizlemiştik. 1227, 29, onun da üzerine 34'e kadar çıkabilir demiştik. Şimdi burada bu seviyenin görüldüğünü, 27'nin görüldüğünü görüyoruz. Ayrıca şunu söyleyebilirim. Bizim burada yine analizlediğimiz bir trend değişim zamanı var. Saatlik grafiklerde kalın çizgilerle işaretledik. Muhtemelen 1229-30'lu seviyelere kadar bir yükseliş yapıp burayı kıramazsa altın bu trend değişim zamanında aşağı gelecek. Saati söylüyorum. Burada alt kısımda gerçi görüyorsunuz. Burada saat şu anda tabi burada biraz farklı. Şu anda 17.12 Türkiye saati. Tabi bu TradingView'de biraz farklı, 15 gösteriyor ama geriden geliyor bu saat. Şu saat şu anda 17.12, yani saat 5'te açılan mum. Bundan sonra muhtemelen aşağı doğru bir hareket olacak. Öyle görünüyor. 1221 destek attı. Onun altını kırarsa 1212'ye kadar düşebilir. Onun da altında zaten 1200 hedef olacak. Evet. Ondan önce de daha önce hedeflediğimiz 1210 civarından bir satış, 1286-87'den alış ve 1227 hedefti. Bu şu anda gerçekleşti. Öyle görünüyor. Evet. Şimdilik bu kadar diyelim. Yine önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle.